Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Evet, bir süredir video çekemiyordum. O yüzden ben de özlemişim. Bugün e, genel olarak evde geçireceğimi tahmin ettiğim bir cumartesi günü. O yüzden bir günde neler yedim videosu çekmeye karar verdim. Gerçi sabahtan e, bir kuaföre gittim. Şöyle hafif kızıllandım. Bakayım görünüyor mu? Şöyle güneşte göstereyim. Aynen. Gördüğünüz gibi bir kızıllandım. Ee, çıkmışken de saat şu an on iki yirmi bir oldu. Aslında ondaydı kuaför randevum. İşte iki saattir yaklaşık orada vakit geçirdikten sonra eve geldim. Ee, dolayısıyla da evde şimdi işler yapmakla uğraşmıyorum. Öğlen oldu diye Starbucks'tan klasik menümü aldım. Bununla güne başlıyoruz. Bakalım. Şöyle, bu benim klasik Tall Boy White Mocha'm. White Chocolate Mocha, yumuşak içim ve laktozsuz sütlü. Şöyle koyalım. Bu da gördüğünüz gibi benim tahıllı <laughs> peynirli klasik poğaçam. Balkonda şimdi biraz bunları yiyeceğim. Hava bu arada yine aşırı sıcak. Ondan sonra bugün bir pazara gideceğim. Pazarı çeker miyim bilmiyorum. Çok sıcak çünkü böyle hızlı bir şekilde girip çıkmayı planlıyorum. Hedefim bu. Ee, ama çekersem tabii ki sizinle ayrıca paylaşırım. Veya belki geldikten sonra pazarda neler aldım videosu yaparız. Bak o daha iyi. Yani videosu derken buraya eklerim. Ee, sonrasında da biraz mutfak işleri yine bugün yapacağım. Birkaç yemek yapmayı da planlıyorum. Dolayısıyla bundan sonraki birkaç videoyu da bugün ve yarın, yani bu hafta sonu çıkaracağım inşallah. Çünkü güzel yemek tarifleri yapacağız. Bununla birlikte de bugün içerisinde neler yediğimi bu videoda sizlerle paylaşmış olacağım. Hmm. Bakın şöyle peynir var içinde. Balkon keyfi. <laughs> Bu arada Ağustos ayında, hmm, daha doğrusu şöyle Ağustos Eylül ayları arasında bir iş değişikliğim olacak. Arada da on beş yıldır ilk defa hayatımda yaklaşık böyle bir ay kadar dinleneceğim. O arada da yirmi bir gün şekersiz yapıp her gün video çekeyim diyorum. Çalışırken çünkü her gün video çekmek olmuyor. Ne dersiniz? Hoşunuza gider mi? Veya başka önerileriniz olur mu? Onları da yorum alanına yazarsanız sevinirim. Şöyle güzel bir bir ay geçirebiliriz sizinle yoğun bir şekilde.
Evet, cumartesi gününden devam ediyoruz. Saatlerimiz on altı kırk şu anda. Pazara gittim. Aşırı sıcaktı hava. Ee, o yüzden biraz kendime gelmeyi bekledim açıkçası, <laughs> yalan yok. Şimdi pazardan aldıklarımı size göstereceğim. Sonra da yerleştireceğim. Sonra daha önceden dolapta var olan e, yemeklerimden yiyeceğim. Şimdi şöyle iki tane pembe domates aldım. Dört tane de Çanakkale domatesi aldım. Bakayım. Çanakkale bunlar, Çanakkale bakın böyle. Domatesler çok güzel oluyor biliyorsunuz, tam mevsimi. O yüzden özellikle hatta e, salata yaparız diye düşünüyorum. Şöyle harika Taşköprü sarımsağı aldım. Sarımsaklarım bitmişti. Ben bayağı kullanıyorum. Bu arada e, şöyle poz vereyim. Sarımsakla ilgili de e, ben normalde hani soğanlık patateslik olur ya, onların içine koyuyordum. Soğanlığın içine koyuyordum. Onlarla beraber e, muhafaza ediyordum ama çabuk çürüyordu sarımsaklar. Ben çok kullanmama rağmen. E, şimdi konuştum e, oradaki pazardaki arkadaşla. Şey önerdi. Bunları soyun, ayıklayın daha doğrusu. Ayıkladıktan sonra cam kavanozlara koyun e, ve onları buzluğa atın dedi. Hatta Göktuğ'un halası da Süreyya hala, o da mesela bir dişi böyle soyup normal dolapta tutuyor. Hani böyle üç beş gün içerisinde onlar tükettikleri için onlar da sarımsak çok kullanıyor. Eğer dolayısıyla hızlıca tüketecekseniz soyduktan sonra o dişleri cam bir kapta dolaba koyabilirsiniz veya buzluğa da atabiliyormuşuz. Bakalım deneyeceğim bu sefer ben de buzluğa atmayı. Nasıl olacak bilmiyorum. Şimdi ilk süs mısırımı geçtiğimiz hafta İzmir'deyken yedim bu yaz. Ee, şimdi dolayısıyla pazardan süt mısır aldım. Çok seviyorum süt mısır. dört tane aldım. dört tanesi elli liraydı. Bunun tanesi elli liraları geçmiş e, normal dışarıda yerken. Evde de böyle değişik bir yapma yöntemi gördüm internette. Onu deneyeceğim. Onu da hatta başka videoda sizle paylaşırım. Şöyle harika taze börülce aldım. Bunu yapacağız. Bunun videosu hatta bugüne yetişir mi bilmiyorum. Muhtemelen yetişmez herhalde ama yetişirse bugün koyarım. Yetişmezse <clears throat> bu videodan sonra koyacağım. İki tane şöyle kabak aldım. Kabak her türlü alıyorum. Hafif bir yemek. Ee, bir türlü yani iki büyük kabak olduğu için her türlü yemek çıkarırım oradan. Zeytinyağlı ya da yemek ya da belki tek öğünlük bir şey. Normal Çengelköy salatalıklardan yarım kilo aldım. <clears throat> Aa, şöyle çok güzel dört tane enginar aldım. Enginarlı pilav yapmayı planlıyorum. Umuyorum. Onu da sizlerle paylaşacağım. Şöyle e, kışa hazırlık <laughs> bir buçuk kilo barbunya, bir buçuk kilo da bezelye aldım. Onları böyle yedi yüz ellişer gramdan ikişer böyle buzdolabı poşetine ayıklayıp ayrıca buzluğa atacağım. Şu an yapmayacağım. Buzluğa atmalık aldım.
Bir de yeşilliklerim benim için olmazsa olmaz. Şöyle tek dal semizotu aldım. Semizotu salatası yaparız diye düşünüyorum. Ee, nane aldım, maydanoz aldım, marul aldım. Bir de böyle beş altı tane kadar da havuç aldım. Peki bunları aldın ama ne kadar verdin diyeceksiniz. Şimdi şu yeşilliklere semizotu dahil bu poşete e, yüz seksen beş lira verdim. Bu sarımsaklar iki yüz liraydı. Aa, enginara ne kadar verdim enginara? Ay ona bakayım fişini. Dur fişleri bulayım. Bu sarımsak iki yüz lira. Hmm. yüz yetmiş beş lira var. Bir de elli lira var. Hatırlayayım. yüz yetmiş beş lira. Tamam, elli lira mısırlar. Onu söyledim zaten. yüz yetmiş beş lira da <clears throat> o e, barbunya, bezelye, salatalık <coughs> kısmı. İki tane de kabak. Ee, onun dışında şeyi nereye koydum onu bulamadım. Domatesler ve şey. Onlar da iki yüz küsür lira tuttu. Börülce ve e, domatesler. Çünkü börülcenin zaten kilosu... Pardon, onlar yüz yetmiş beş lira tuttu. Çok özür dilerim. Yarım kilo börülce ve altı tane domates. İkisi, ikisi pembe, dördü Çanakkale. Onlar yüz yetmiş beş lira tuttu. Yeşillikler dediğim gibi yüz seksen beş lira tuttu. Ee, tekrar söylüyorum. Sarımsak iki yüz lira tuttu. Ee, bunlar demek ki bakalım. Ha, onlar poşetin içine atmıştı. Dur bakalım. Dur bakayım. Heh, buradaymış. Ee, geri kalan yani iki kabak salatalıklar <clears throat> ve de bezelye ve barbunya da üç yüz otuz lira tutmuş. Tamam, şimdi hepsini söylemiş olduk böylece. Ee, bir tek şeyi hatırlayamadım. Nakit aldım. Neyse. Ama genel olarak bu şekilde diyebilirim. Başka aklıma gelen, gelmeyen bir şey yok. Yine şöyle bir ortalama baktık mı? yüz yetmiş beş, üç yüz otuz, beş yüz, yedi yüz, yedi yüz elli, sekiz yüz elli, yani bin liraya yakın yine bir pazar alışverişi yapmışız. Güya çok bir şey almayacağım dedim ama oraya gidip böyle taze şeyleri görünce de dayanamıyorum. Mesela bezelye ile barbunya almak yoktu aklımda ama onları da bugün ayıklayarak geçireceğiz demek oluyor bu. Evet, genel olarak bunlar böyle. Buradan demek ki bir börülce yemeği tarifi çıkacak. Kaçırmamak için ne yapıyorsunuz? Kanalıma abone oluyorsunuz. Onun dışında semizotu salatası yapacağız. Ee, ayıklamaları herhalde çekmem ya, muhafaza. Sonuçta onları biliyorsunuz zaten. Ee, mısır var. Mısırı dedim ki onu anlatıyordum. Anlattım mı hatırlamıyorum. <laughs> Ee, internette değişik bir pişirme yöntemi gördüm. Bunu da sizlerle başka bir videoda paylaşacağım. Yine kaçırmamak için abone olmayı unutmayın. Şimdi bir e, akşam yemeği bence kendimize hazırlayacağız. Aslında salata yerim diyordum ama yarın öğlen salata yerim artık. Çünkü dolapta yemeklerim var. Hem Göktuğ geçen gün meze söylemişti böyle bir yerden. Hatta bir yerden değil, Blondie Kitchen. Şimdi onu da birazdan bulup göstereyim. Arkadaşımızın çünkü orası.
Ee, gayet güzel, sağ olsun bize bol bol mezeler göndermiş. Hem onlar var dolapta. Ben de makarna yapmıştım. Makarnanın yanına o böyle soğuk mezelerden koyup bu havada yemeği planlıyorum. Şimdi tabağı hazırlayayım. Birazdan sizinle paylaşacağım. Bir kendime şöyle harika bir tabak hazırladım. Şu yoğurtlu semizotu. Bu bildiğiniz şakşuka mıydı? Yoğurtlu patlıcan ama üzerine kurutulmuş domates de koymuşlardı. Bu fava. Fava evet. Bu da e, tahinli e, neydi? Piyaz. Tahinli piyaz. Aynen doğru söyledim. Daha bu arada bir sürü meze var. Bunları yeye bitmiyor. Sağ olsun Hacer'cim. Yanına da dediğim gibi kendi ısıttığım makarnayı koydum. Evet, şöyle Blondie Cloud Kitchen olarak göstereyim. Mezeler buradan geldi. Dediğim gibi çok sevgili eski komşumuz Hacer'cim bize bir sürü meze göndermiş. Böyle başka işte bol seçenekleri, salata seçenekleri. Yani genelde aslında ağırlıklı olarak sağlıklı beslenme sağlayabileceğiniz seçenekler var. Eğer İstanbul Sarıyer'e yakın o civarlarda oturuyorsanız Maslak taraflarında söyleyebilirsiniz. Gayet lezzetli mezeleri var. Bu arada saat şu anda beşe on geçiyor. Günün ikinci öğünü biliyorsunuz. Üçüncü öğün olur mu bilmiyorum. Şimdilik olmayacağını <laughs> öngörüyorum. Muhtemelen akşam yemeği yemem. Ya boş geçerim ya da o aldığımız güzel taze mısırlardan eğer çok acıkırsam onlardan yerim. Çünkü geç saate kadar oturabiliyorum. Cumartesi bugün. Göktuğ da yok. Biraz evde hem televizyon seyrediyorum hem kendi işlerimi yapıyorum. O yüzden eğer baktım ki geç saate kadar oturacağım ve çok acıkacağım, o zaman bir de süt mısır yaparız sizinle beraber, onu yeriz. Evet, bir günde neler yedim videosuna devam ediyoruz. Ee, o kadar sıcak ki yani yemek açısından <laughs> gerçekten pek verimli bir gün geçirmiyorum. Ee, zaten geç yemiştik hatırlarsanız ikinci öğünü. O yüzden akşam yemek yememeye karar verdim. Bu arada zaten mutfakta çeşit çeşit yemekler yaptım. Bundan sonraki videolarda onları göreceksiniz. Ee, o yüzden iyice sıcak bastı, fenalık geldi. Hiçbir şey yemesem mi diye düşünürken ama muhtemelen ben otururum bugün geç saatlere kadar. O yüzden e, bir mısır haşlayayım dedim kendime. Bir süt mısırla günü kapatalım. Süt mısır haşlamak için değişik bir yöntem gördüm demiştim. İnternette bahsetmiştim. Göstereceğim şimdi. Tavanın içine e, böyle mısırın yarısına gelecek kadar su koyup, yani mısırın tamamını suyun içine bırakmadan aslında bir nevi buharla e, Haşlama diyeyim, <laughs> kaynatma yöntemi. Şimdi suyu e, bir tavaya su koydum. Göstereceğim dediğim gibi. E, o bir kaynasın. Kaynadıktan sonra içine mısır koyacağım. Kapağını kapatacağım. Güya iki dakikada oluyormuş ama iki dakika olacağına pek inanmıyorum. E, bakalım kaç dakikada olacak, ne olacak sizinle paylaşacağım. Şöyle göstereyim. Su kaynamaya başladı. Evet, mısır buna tabii sığsaydı iyi olurdu. Mısırı ikiye bölelim. <laughs> Hemen geliyorum. Evet. Mısırımızı mecburen ikiye böldük. Gördüğünüz gibi. Şimdi diyor ki bunun kapağını böyle kapat diyor. Altında biraz kıs diyor. Bu böyle bunun buharında pişecek diyor. iki dakika diyor ama bakalım ben aralarda kontrol edip size söyleyeceğim ne kadar da oldu. Bir şey söyleyeyim mi? Galiba gerçekten beş dakikada olmuştu. iki dakika diyordu bu arada videoda ama bilmiyorum. Sanki böyle pişmiş gibiydi ama ben yine de <laughs> bir on beş dakika falan haşlıyorum. Ne olur ne olmaz. Emin olamadım. Bakayım bir on beş dakika haşlayayım, ondan sonra beraber yiyeceğiz. Evet, itiraf edeyim. Mısır gerçekten pişmiş. Ya ben tabii on beş dakika yine yaptım ama en azından tenceredeki gibi yarım saat, bir saat pişmiyor. Bu yöntemi deneyebilirsiniz. Tavsiye ediyorum. Ve de bugün benim için günün son öğünü. Süt mısır. Hmm, çok sıcak. Bütün bunlarla beraber bu arada bugün su içtim sadece. Çay, kahve veya herhangi bir şey. Pardon, sabah kahve içmiştim Starbucks'ta. Yalan söylüyorum, zaten onu paylaştım. <laughs> Ama onun dışında gün içinde herhangi bir şey, çay, kahve veya işte farklı bir meşrubat diyeyim, içmedim. Su içtim. Su da yaklaşık iki buçuk litre kadar içtim. Böyle benim büyük bardaklarım var. Onunla sıcak soğuk suyu karıştıra karıştıra yani iki litrenin üzerinde suyumu içtiğimi söyleyebilirim. Aslında yaz aylarında biraz daha fazla öneriyorlar ama bugün valla o kadar içebildim. Sıcaktan zaten çok fazla hareket edebilecek kapasite de olmuyor. Gerçi bayağı bir şeyler de yaptım. Pazara gitmek gibi, işte yemek yapmak gibi vesaire. Onların videolarını da bundan sonraki videolarda izleyeceksiniz. Ne var hatta onu da söyleyeyim ki abone olun. Kaçırmayın. Ee, enginarlı pilav yaptım. O galiba ikinci video olacak. Bir de zeytinyağlı börülce yaptım. Yarın da pazar günü, yarın dondurma yapmayı düşünüyorum, istiyorum, umuyorum <laughs> artık. Bugün akşamdan kayısılarım vardı. Akşamdan kayısıları buzluğa koyacağım. Ee, Merve var iş yerinden. Sağ olsun o önerdi, meyveleri önden buzluğa atarsan daha güzel oluyor dedi. Onları buzluğa atıp yarın sizlerle beraber dondurma yapmayı planlıyorum. O da muhtemelen daha sonraki videolardan birinde olur. Dolayısıyla bunların hepsini kaçırmamak için bu videoyu beğenmeyi ve de kanalıma abone olmayı unutmayın, atlamayın diyorum. Eğer önerileriniz olursa Farklı beklentileriniz, istekleriniz olursa da onları da yorum alanında benimle paylaşırsanız çok mutlu olurum. Umuyorum ki güzel bir gün geçmiştir, keyifli bir video olmuştur sizin için de. Beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı dediğim gibi unutmayın, atlamayın. Kendinize iyi bakın. Nice videolarda görüşürüz.